Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde sizinle bardak oyunu oynayacağız. Bardak oyunu içinde gerekli olan malzememiz bir adet plastik bardak. Plastik olmasına dikkat edelim. Cam olursa kırılma ihtimali var. O yüzden lütfen bir tane plastik bardak bulun ve dersimize hemen başlayalım. Evet çocuklar, bardak oyunumuzu oynamaya başlamadan önce size ben bunu kademe kademe anlatacağım. Bardağımı ortaya koyuyorum. Birinci bölümde şunu yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. Bu birinci bölüm. İkinci bölümde de bardağın üstüne vuruyorum. Birinci bölümü tekrar yapıyorum. Şimdi ikinci bölüm. Şimdi ikisini birleştiriyorum. Bu şekilde. Bunu hızlı hızlı yapıyoruz. Ondan sonra da size ben bir tane şarkı açıyorum ve şarkının üstüne bu ritmi çalacağız. Önce şarkısız bir kere daha yapalım. Ondan sonra da şarkıyla birlikte yapalım. Evet, ritmimizi öğrendiysek o zaman şimdi ne yapalım? Şarkımızı açıyorum ve şarkıyla beraber bardak oyunumuzu oynuyoruz. Evet çocuklar, biraz önce bir orff müziğiyle bardak oyunumuzu oynadık. Şimdi de Barış Manço'nun Yine Yol Göründü Gurbete şarkısını açacağım. Bakalım o şarkının üzerine de bu bardak oyununu oynayabilecek miyiz? O zaman şimdi şarkımı açıyorum ve bardak oyunuma başlıyorum.
皆さん、一緒に。 Yine yol göründü gurbete. Güz geldi, yapraklar döküldü. Martılar göç etti, turnalar.
süzüldü,
Yine yol göründü gurbete.
Gurbete.
Evet, gördüğünüz gibi Barış Manço'nun şarkısına da bu ritim uydu. Siz de başka sevdiğiniz şarkılar varsa onları açıp bu bardak oyununda öğrettiğim ritmin aynısını yapabilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Dersimizde ne yaptık? Bir tane plastik bardakla istediğimiz şarkıya güzel bir ritim yapabildik. Size öğrettiğim bu ritmi siz de sevdiğiniz bir şarkıyla yapıp videonuzu çekip bana yollayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.